Bazen insan öyle bir noktaya gelir ki, sanki dünya sessizleşir. İçinde bir ağırlık, bir sıkıntı. Tarif etmek zor. Ne olduğunu bile tam bilemezsin ama kalbinin bir yerinde bir acı vardır. Üzüntü dediğin şey aslında sadece bir duygu değil. Bazen bir gecenin karanlığı kadar yoğun, bazen bir yağmur kadar sessiz, bazen bir rüzgar kadar keskin olur. İnsan üzgün olduğunda kalbi daralır, nefesi kısalır, dünya küçülür. Ama ilginçtir, acı büyür ve o acının ortasında bir soru belirir. Allah beni görüyor mu? Sen belki bir köşede sessizce ağlarsın. Kimse bilmez ama Allah bilir. Sen belki insanların arasında gülersin ama içten içe çökersin. Kimse anlamaz. Ama Allah anlar. Sen belki konuşmazsın, anlatmazsın, sessiz kalırsın. Ama Allah duyar. Bak, üzgünlük insanı kimseye söyletemez. Çünkü insan bazen anlasalar bile çözemezler diye düşünür. Ve bu doğru. İnsan, insanın içini göremez. Ama Allah, insanın içini kendisinden daha iyi görür. Üzüldüğünde hissettiğin o yalnızlık hissi var ya, aslında Allah'ın seni kendisine davet ettiği andır. Çünkü insan mutluyken çok konuşur ama kalbi kırıldığında susar. Ve o sessizlikte insanın kalbi en çok Rab'be dönmeye hazırdır. Allah kulunun kırık anını sever. Çünkü en samimi dua oradan çıkar. En gerçek söz oradan çıkar. En temiz gözyaşı oradan çıkar. En temiz yöneliş işte o kırık kalbin içinden gelir. Üzgün olduğunda Allah sana daha yakındır. Bunu çoğu insan bilmez. Çünkü üzgün hissettiğinde bir şeyler ters gidiyor sanırsın. Beni yalnız bıraktı dersin. Oysa tam tersi doğrudur. Sen en çok yalnız hissettiğinde Allah seni en çok sarandır. Bazen hissedersin, İçinden bir güç gelir, seni ayakta tutar. Bazen bir cümle duyarsın, seni toparlar. Bazen bir kapı kapanır ama kalbin bu benim için der. Bazen bir insan gider ama kalbin bunda bir hayır var der. Bazen üzülürsün ama aynı anda garip bir huzur çöker. Bazen ağlarsın ama gözyaşlarının ardında bir yumuşama hissedersin. Bunların hiçbiri tesadüf değildir. Hepsi sessiz bir şekilde kalbine inen ilahi dokunuşlardır.
Bir şey söyleyeyim mi? Allah kulunun kalbini kırmaz. Ama bazen kalbi dünya kırar. İnsan kırar. Hayat kırar. Planlar bozulur, umutlar yıkılır, hayaller biter. Ama Allah kulunun kırılan kalbini kendisine döndürmek için izin verir. Çünkü kırık kalp Allah'a dönen en hızlı yoldur. Üzgün müsün? Belki de bu yüzden üzgünsün. Belki de kalbin Rabbine yaklaşsın diye. Biliyor musun, insanın içindeki en büyük acı yalnız hissetmektir. Bir şey olur, kimse anlamaz. Bir kayıp yaşarsın, kimse o acıyı senin gibi hissetmez. Bir hayal kurarsın, başkaları için önemsizdir ama senin için dünyadır. Bir şey seni kırar, insanlar abartıyorsun der. Bir gözyaşın akar, kimse görmez. Bir duan vardır, insanlar bilmez. Ama Allah bilir. Belki de şu anda senin içindeki acının nedeni yıllardır taşıdığın bir yük. Belki affedemediğin bir insan. Belki söyleyemediğin bir söz. Belki tutamadığın bir umut. Belki de seni en çok üzen yalnızım hissi. Ama gerçekten yalnız mısın? Değilsin. Bugün sana Allah'ın bir sözünü hatırlatmak için buradayım. Ben kuluma şah damarından daha yakınım. Şu cümleyi bir düşün. İnsan üzüldüğünde neden kalbi sıkışır? Çünkü Allah kalbe yakındır. İnsan kırıldığında neden gözyaşı akar? Çünkü Allah kalpteki ateşi suyla söndürür. İnsan yorulduğunda neden sessizce Rabbine dönmek ister? Çünkü fıtrat sahibini özler. Allah seni yalnız bırakmadı. Sen fark etmedin sadece. Bir örnek vereyim. Bazen bir şey olur, çok üzülürsün. Niye böyle oldu dersin. Geceleri düşünürsün, gün içinde düşünürsün. O olay seni yıpratır. Ama aylar sonra, belki yıllar sonra dönüp baktığında dersin ki, iyi ki böyle olmuş, yoksa felakete gidiyordum. İyi ki Rabbim beni oradan almış. İyi ki o insan kalbimi kırmış da gitmiş. İyi ki o kapı kapanmış. İyi ki Rabbim bana izin vermemiş. O an anlamazsın. O acının içinde Allah'ın rahmetini göremezsin. Ama zaman geçince hikmet ortaya çıkar. Üzüntünün ardında bile bir rahmet vardır. Çünkü Allah kuluna asla zulmetmez.
Peki neden bu kadar üzülüyoruz? Çünkü insan kalbi çok narindir. Bir söz kırar, bir davranış kırar, bir kayıp kırar, bir hayal kırıklığı paramparça eder. Kalbin acıya hassastır çünkü Rabbine bağlıdır. Bazen Allah kalbini dünya sevgisinden uzaklaştırmak için seni üzgün bırakır. Çünkü dünya sevgisi arttıkça Allah sevgisi azalır. Dünya bağı güçlendikçe kalbin ağırlığı artar. Allah kalbini inceltmek için bazen seni kırar. Ama o kırıklık seni daha güçlü yapar, daha olgun yapar, daha gerçek yapar, daha
Çünkü görünmeyen bir güç seni taşır.
O güç Allah'ın ben buradayım deyişidir. Üzüntü bazen bir işaret olabilir, biliyor musun? Bana gel işareti. Konuş benimle işareti. Teslim ol işareti. Bensiz olmaz işareti. Ve Allah diyor ki, ben seni yalnız bırakmadım. Şimdi derin bir nefes al. Kalbinde ne varsa Allah biliyor. Senin bilmediğin, kimsenin anlamadığı acıları bile bilir. O yüzden yalnız değilsin. Geceleri uyuyamadığında, içinde bir şeyler kırıldığında, duaların geciktiğinde, sabahları ağır bir kalple uyandığında, kimsenin bilmediği yükleri taşıdığında Allah sana bakıyor. Allah seni izliyor. Allah seni koruyor. Allah seni sarıyor. Allah seni terbiye ediyor. Allah seni güçlendiriyor. Allah seni hazırlıyor. Ve en önemlisi, Allah seni yalnız bırakmıyor. Her gözyaşında yanında, her nefesinde yakınında, her korkunda kalbinde, her adımında arkanda. O yüzden üzgün olabilirsin. Bu çok normal. İnsan duadır. Kalp kırılır, can acır. Dünya yorucu. Ama yalnız değilsin. Çünkü seni yaratan seni yalnız bırakmaz. Şimdi gözlerini kapatıp içinden bir cümle söyle. Rabbim, biliyorsun. Gerisini O tamamlar. Her şey zamanla düzelecek. Acı hafifleyecek. Kalbin iyileşecek. Güçleneceksin. Daha iyi olacaksın. Çünkü Allah'ın vaadi var. Ben kulumla beraberim. Dünyadaki kimse bu sözü sana veremez. Hiç kimse. Ama Allah veriyor. Ve onun sözü kesin olandır. O yüzden ne yaşarsan yaşa, üzgün olabilirsin ama yalnız değilsin. Çünkü Allah seni hiç yalnız bırakmadı. Bırakmaz da.